Merhabalar. Bugün iki bin on yedinin son sorusunu çözüyorum. Ve bu video konseptte bir değişiklik yaptık. Ee, Bu kez bir izleyicim var.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Şimdi e, soru aslında bir ilk atış sorusu. Ama normal birinci aşamada karşılaştığımız ilk atış sorularından farklı olarak e, bir hava sürtünmesi etki edecek. E, Bu hava sürtünmesi etki ettiği için de aslında e, direkt olarak bildiğimiz formülleri kullanamayacağız. Hepsini e, çıkartmak zorundayız. Zaten aslında sorunun e, ilk ve ikinci şıkkı da bizden bunları istiyor. Şimdi ne demiş bize? Şöyle bir yer çekimi ivmesi zaten var. E, ve de diyor ki F Y eşittir eksi alfa V Y. F X'i de eksi alfa V X olarak vermiş. Hocam bunlar şey, yani hızıyla ters orantılı olarak kuvvet etki ediyor.
Ha.
Öyle söyleyeyim. Yani bu ilk bıraktıktan sonra mesela ilk bıraktığımız anda V sıfır cos theta bunun yatay bileşeni ya. Tam tersi yönde eksi V sıfır cos theta çarpı alfa kadar şey etki edecek. Kuvvet etki edecek. Şimdi e, işin şey tarafı şu ama ilginç tarafı. Kuvvet etki ettiği için x yönünde şöyle düşün. Hareket etmeye başladığından itibaren hızı değişmeye başlayacak. Çünkü kuvvet etki ediyor. Hızı değiştikçe de etki eden kuvvet değişmeye başlayacak.
Oradan da integrale vereceğiz.
Dolayısıyla aynen. Dolayısıyla türev ve integral kullanmak zorundayız. Lise bilgileriyle çözülmesi mümkün olmayan bir soru. Zaten ikinci aşama düzeyinde bir soru olduğu için bu da beklediğimiz bir şey aslında. Şimdi ne yapacağız? Önce direkt şey yazacağız. F eşittir M A yazacağız. Nerede? Dikey eksende, yani y ekseninde. O da şu şekilde olacak. M Y dot dot. Hocam bu dot dot şey oluyor. Zamana göre ikinci türevi. Şöyle düşün. Şimdi y var ya, y konum birinci türevi hız oluyor.
Ha.
E, y'deki iki kere türevini alırsan da ivmeyi veriyor.
İvme oluyor.
Ya şey mantığı işte ya, bu grafiklerde tam zaten şey sezgisel bir şey.
Evet, anladım ya, az çok anladık onu.
Hiç sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum.
Aynen.
Bu M Y dot dot, bu M A'mız direkt. Karşıda da kuvvetleri yazacağız. Ee, önce eksi alfa V Y, bu ne olacak? Eksi alfa y dot olacak. V Y, y yönündeki hız olduğu için onu y dot'a çeviriyoruz. Bir de zaten eksi M G'miz var. O da yer çekiminden dolayı gelen kuvvet. Ee, şimdi her tarafı alfaya bölüyoruz.
İyi lan, bu şey olmuyormuş. Tebeşir sesi çıkartmıyor.
Aynen, bu güzel.
Şimdi burada bir diferansiyel denklemimiz var hocam. Yani bir şeylerin türevleri falan var. Bu denklemi nasıl çözeceğiz? Biz y dot'a ulaşmak istiyoruz. İşin güzel tarafı şu. E, saçma sapan böyle y, y kare ya da y dot'ın karesi gibi ifadeler yok denklemde. Yalnızca y dot ve onun türevi var. Dolayısıyla şunu önce y dot cinsinden yazabiliriz. Şu şekilde. Direkt şuraya geçeceğim.
Y integral.
Sonra da integre edeceğiz zaten. D, e, d y dot bölü dt eşittir eksi alfa bölü m y dot eksi g olmuş oluyor. E, buradan da şey yapacağız. D t'yi karşıya alıyorum. Şu ifadeyi de tamamını dy dot'ın altına alıyorum. Yani her iki tarafa bölmüş oluyorum aslında. Buradan ne gelecek? Dy dot bölü j gibi yazıyorum ama alfa bölü m y dot eksi hayır artı g eşittir eksi dt. Buradan da her iki tarafı integralleyeceğiz. Zaman sıfırdan t'ye gidiyor. İlk anda çünkü başladığımız anı sıfır olarak kabul ettik. Ee, şeyde y dot da başlangıçtaki yatay hız ne? Ve sıfır çarpı sin theta. Şöyle yazacağız. Ee, daha sonraki herhangi bir andaki, herhangi bir t zamanındakine baktığımız için y dot t'nin bir fonksiyonu olarak karşımıza çıkmış olacak. Şimdi bu integrali nasıl alacağız? Burada e, değişken değiştirme yapacağız. Burası y dot'a bağlı lineer bir ifade olduğu için direkt şu şekilde yazabiliriz. Alfa bölü m y dot artı g u olarak tanımlayalım. Buradan du alfa bölü m dy dot olur. Ee, buradan da dy dot'ı şöyle yazabiliriz. M bölü alfa du olarak yazabiliriz. Burada normal klasik integralde değişken değiştirme yaptım. Ee, bunu neden yapıyoruz peki? Çünkü bunu yaptığımızda bakın integral neye dönüşüyor? Dy dot dediğimiz ifade yerine şunu yazacağım. M bölü alfa du. Altta sadece u kaldı. Çünkü bu ifadenin tamamını zaten u olarak tanımlamıştım. Bu ifadede m bölü alfa integral du bölü u olmuş oldu. Bu integral zaten çok klasik bir integral. Ln u diye çıkacak bu.
Bunu biliyor muydun bu arada? <laughs>
Orada patladık.
Ee, bu aslında gösterilebilir de şu an birazcık uzatır videoyu.
Hiç gerek yok.
O yüzden e, girmeyeceğim.
Onu kabul olarak alayım.
Aynen. De şey ya, integral dx bölü x, yani bunun integrali bir bölü x'in integrali daha doğrusu direkt ln x olmuş oluyor. Ya da şöyle de düşünebilirsin.
Hayır, onu duymuştum zaten.
Ln x'in türevi bir bölü x. İkisi aynı şey zaten.
Şeyden, grafikten geliyor zaten.
Ya aynen gra- grafikte de şey yapabilirsin.
Benzer grafik.
Ln x işte gittikçe şeyi azalıyor.
Hı hı.
Eğimi gittikçe azalıyor, gittikçe düzleşiyor. X de arttıkça bir bölü x de sıfıra yaklaşıyor. Oradan mantık kurulabilir yani. Şimdi burada m bölü alfa ln u'yu bulduk ama bizim e, şeylerimiz başlangıç ve son x pardon y dot cinsinden. Dolayısıyla y dot'a değer vereceğiz. U'yu şimdi bir de şeye çevirelim. E, şuna çevirelim ve yazalım son halini. M bölü alfa, bunu daha çok yukarı getirebiliyor muyum? Neyse birazdan ayarlarız. M bölü alfa ln u dediğim ifade ne? Alfa bölü m y dot artı g değil mi? Aynen öyle tanımladık. Bunun sınırları ne? Y dot t ve sıfır sin theta. Ee, bu ifade neye eşit olmuş oldu? Eksi t'ye eşit olmuş oldu. Çünkü bu direkt t verecek. T eksi sıfırdan t. Şimdi ne yapacağız? Ee, şurada yerine koyduğumuzda m bölü alfa ln alfa bölü m y dot artı g eksi ln alfa bölü m ve sıfır sin theta artı g şeklinde bir şey elde edeceğiz. Bunu da şey logaritmada çıkarma işlemini şeye çevirebiliyorsun ya. Bölmeye şey yapıyoruz. M bölü alfa ln alfa bölü m y dot artı g bölü alfa bölü m ve sıfır sin theta artı g olmuş olacak. Şimdi bu ifade neye eşit? Eksi t'ye eşit. Değil mi?
Aha.
Şunu karşıya atarsak ne olacak? Ln bunun tamamı eşittir. Eksi alfa t bölü m oluyor değil mi?
Evet.
Her iki tarafı e üzerine al hocam. Ne yapar?
Bir daha söylesene.
Şunu karşıya attık. Eksi alfa t bölü m oldu.
Tamam.
Her iki tarafını e üzerine alırsak şuradaki ln gidecek.
Aynen. Ee, aldık. Aynen o gitti. Düz oldu.
Ee, karşıda da e üzeri eksi alfa t bölü m oluyor. Değil mi?
Aynen.
Aynen. Şu ifadeyi de daha sonra karşıya attık. Geriye şu...
Altı diyorsun değil mi?
He?
Alttakini üst.
Alttakini alttakini.
Tamam.
Alfa bölü m y dot artı g eşittir.
Götürdüm yine.
Alfa bölü m V sıfır sin theta artı g çarpı e üzeri eksi alfa t bölü m oldu. Değil mi?
Hı hı.
Aynen. Şimdi eksi g olarak bunu karşıya attık. Şunu da her iki tarafı bölersek y dot t zamanın bir fonksiyonu olarak e, şey hızı ya dikeydeki hız ne olmuş olacak? E, şunu içeri alacağım. M bölü alfa şu gidecek ve sıfır sin theta artı mg bölü alfa e üzeri eksi alfa t bölü m. Ee, şu da ne olarak gelecek? Eksi eksi mg bölü alfa.
Eksi G.
Değil mi?
Aynen.
Ee, İnşallah bir yerde hata yapmamışızdır. Ne yazıyor defterde? Ben bunları hiç hatırlamıyorum çünkü.
Aynen doğru doğru.
Okey.
Eksi M G bölü A.
Tamam. Şimdi sorunun ilk kısmında bizden bunu istiyordu. Y dot için bir ifade bulun diyordu. Y dot için ifademize ulaştık. İkinci kısımda diyor ki bu cismin e, şeyde havada geçirdiği süreyi bulun. Şimdi havada geçirdiği süreye nasıl ulaşabiliriz? Elimizde bir koşul olması lazım öncelikle. Şimdi havada geçirdiği süre için benim aklıma ilk gelen koşul e, şeyden geliyor. Y'nin kendisinden geliyor. Ne olduğunu biliyoruz. Aslında başlangıçta y sıfır, bir de tam yere çarptığında y sıfır olacak. Yani bu ikisi arasında geçen zaman diliminden biz havada ne kadar kaldığını bulabiliriz. Şimdi eğer normal klasik bir şeyle uğraşsaydık, e, hava sürtünmesi olmayan bir eğik atış sorusuyla uğraşsaydık şeyden de gidebilirdik. Düştüğündeki yatay hızı, pardon e, dikey hızı, çok özür dilerim, e, şey olması lazım. Tam tersi olması lazım ya. Yani başlangıçta V sıfır sin theta, tam düştüğünde de eksi V sıfır sin theta olacak.
Onu kabul ediyoruz değil mi?
Kabul etmiyoruz ya.
Sürtünme.
Enerji korunumundan gelen bir şey.
Ha.
Hayır, bu soruda değil. Normal bir eğik atış sorusu olsaydı.
Tamam. Evet doğru.
Normal bir eğik atış sorusunda mantıken böyle olması lazım. Oradan da Y'ye geçmeden Y dot üzerinden bir koşul yazabilirdik. Ama bu sistemde öyle bir şey iddia edemeyiz. Çünkü sürtünme var. Dolayısıyla Y'ye geçmek, yani Y dot üzerinden Y'yi hesaplamak en mantıklısı. Bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi Y dot dediğimiz şey zaten dy dt ya. Ee, karşıda da Y cinsinden bir şey yok. Sadece T cinsinden bir şey var. O yüzden T'yi, D T'yi karşıya atıp her tarafı integralleyeceğim aslında. Şunu direkt silelim.
V sıfır sin theta artı mg bölü alfa e üzeri eksi alfa t bölü m dt eksi mg bölü alfa dt. Ne olur e, dikkatli matematikçiler şuradaki notasyon dolayısıyla beni kınamasın. Şöyle iki tane integral attık. E, T gene sıfırdan t'ye gidecek. Herhangi bir andakine bakıyoruz yine çünkü. Y'yi de sıfırdan y'ye götürüyorum. Çünkü şu an hemen şeyi hesaplamayacağım. Hemen e, işte <clears throat> e, tekrar yere düştüğü andaki zamanı hesaplamaya koyulmayacağım. Önce t için, pardon y için t cinsinden genel bir fonksiyona ulaşmak istiyorum. Of, şimdi ne yapıyoruz? Burası direkt yt oluyor. Karşıda da ne olacak? Yt eksi sıfır. Burada da şimdi e, şu zaten katsayı. Bunu direkt yazalım. E üzeri eksi alfa t bölü m'in şeyini almamız lazım. İntegralini. E üzeri x'in integralini biliyoruz. E üzeri x kendisini veriyor. Zaten e üzeri x'in olayı bu. Ee, eksi alfa bölü m olması neyi değiştirir? Aslında sadece şey yapmış oluruz. Ee, değişken değiştirme yapmış oluruz. Burada fazladan bir katsayı gelecek. O da ne olacak? Eksi e, m bölü alfa e üzeri eksi alfa t bölü m olmuş olacak. Bunu kontrol edebiliriz bu arada. E, neden? Çünkü biz şu an şey aldık. E üzeri eksi alfa t bölü m'in an, antiderivatifini aldık. Yani anti türevini. Bunun türevini aldığımızda bunu vermesi gerekiyor. E, bunun türevinden eksi alfa bölü m gelecek.
Veriyor.
Onlar da birbirini götürmüş oluyor. Şimdi o halde ifademiz bu. Bunun sınırları ne peki? E, T, T ve sıfır demiştik. T sıfır bu ne verecek? Eksi m bölü alfa parantez içinde e üzeri eksi alfa t bölü m eksi t yerine sıfır koyduğumuzda e üzeri sıfır olacak. O da bir. Şu şekilde bir şey vermiş olacak. Bunu da eksiyi içeri atarsak m bölü alfa bir eksi e üzeri eksi alfa t bölü m şeklinde yazabiliriz. O halde şu ifade neye dönüşmüş oldu? Ee, m bölü alfamız var bir tane. Daha sonra da bir eksi
Bir eksi E üzeri eksi
alfa t bölü m.
Aynen.
Aynen. Şunun türe integralini aldık. Bir de şunun integrali var. Bu zaten kolay. Çünkü mg alfa bunların hepsi katsayı. T vermiş olacak. Şu şekilde. Burada y, y içinde genel bir fonksiyona ulaşmış oluyoruz aslında. Şimdi diyor ki bize soru, e, Şimdi aslında şıkkın dediği şeyi bulabiliriz hocam. Ne, ne olması gerekiyordu? Sıfır olması gerekiyordu y'nin. Şimdi biz şunu biliyoruz. Y iki anda sıfır olacak bu sistemde. Birincisi tam çıktığı anda, yani attığımız anda başladığında y sıfır çünkü yer düzleminde. Bir de tam yere değdiği anda y sıfır olması lazım. Bunu kontrol edebiliriz. T eşittir sıfırda ne olması gerek? Y eşittir sıfır olması gerek. Çünkü tam attığımız anı kastediyoruz. Bakalım t yerine sıfır koyunca sıfır veriyor mu?
Yazdığımda sıfır olması.
Şurası sıfır olursa e üzeri sıfır bir olur. Şu sıfır, şu gider.
Sıfır. Burada.
Burada da zaten t, t lineer olduğu için sıfır.
O da sıfır zaten.
Demek ki ifademizde bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Şimdi biz asıl merak ettiğimiz durum için e, Y T'yi sıfır yazalım. Ama T, T'nin sıfır olmadığı bir çözüm arıyoruz. Şu şekilde olacak. sıfır eşittir e, ve sıfır sin theta artı mg bölü alfa m bölü alfa bir eksi e üzeri eksi alfa t bölü m eksi mg bölü alfa t. Şimdi şık bizden şunu istiyordu. T, T sıfır isteyen, bu arada bunlar T sıfır çünkü özel bir zamanı simgeliyor artık.
Hı hı.
Ee, T sıfırı içeren bir denklem bulmamız gerekiyordu ve o denkleme ulaştık şu an. Bu, şu şekilde bir denklem. Bir kere burada yaklaşım yapmadan bunu çözmek neredeyse imkansız. Çünkü e üzerili ifadeler falan var. Burada T sıfır var, burada üstünde T sıfır var falan. Nasıl çözeceğiz yani? Ama neyse ki soru bize şöyle bir yaklaşım yapmamız, yapmamızı istemiş. Demiş ki e, alfa T sıfır bölü M çok küçük birden. Şimdi ne demek bu? Yani aslında şunu söylüyor bize. E üzeri eksi alfa T sıfır bölü M sıfıra çok yakın bir değer. O halde biz e üzeri x için olan Taylor açılımını burada kullanabiliriz. bir artı x artı x kare bölü iki faktöriyel artı diye giden bir açılım vardı. Şimdi şöyle düşün hocam. Ee, buna aşina değilsen x mesela çok küçük olursa şuradaki x küplü x üzeri dörtlü ifadeler de çok küçük olmayacak mı?
Aynen.
Çünkü sıfır virgül biri mesela dört kere kendisiyle çarpsan çok çok küçük bir ifade elde edersin.
Gittikçe küçülecek o sağ tarafa gitti.
Aynen öyle. Dolayısıyla biz şunu yapacağız burada. Burada da alfa t sıfır bölü m çok küçük olduğu için şuradaki x küplü x üzeri dörtlü tüm ifadeleri ihmal edeceğiz.
Hepsini sıfır mı? Aynen.
Aynen sıfır kabul ediyoruz. Öyle düşünebilirsin. Burada yalnızca şu terimlere odaklanacağız. E üzeri x'i bu şuna yaklaşık eşit kabul edeceğiz.
Ee,
Peki x kareyi böyle ikiye atıp da bir artı x yapsak direkt.
ha, çok güzel bir noktaya değindin. Bu soruyu ilk çözmeye uğraştığımda ben de e, Gökalp'in dediği gibi yaptım. Ama soru böyle çözülmüyor. Neden cevabı vermiyor? Çünkü birinci mertebeye kadar olan yaklaşım yeterince bir yaklaşım sağlamıyor ve anlamsız bir ifade buluyorsunuz sonucunda.
Ha.
Yani bu sadece deneyerek bulabileceğim bir şey bu arada. Bunu önceden bilmenin im- imkanı yok.
Mesela x küplüden gitsek o da mı sıkıntılı çıkacaktı?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Daha iyi mi çıkacaktı?
X kare ile e, denediğinde T sıfır için lineer düzgün bir ifade veriyor bize. Denklem veriyor. X küple denediğinde muhtemelen daha karmaşık bir ifade verir. Ama elde ettiğin sonuç daha doğru olur.
Daha doğru olur.
Aynen öyle. Do- doğru söylüyorsun yani. Ama burada sorunun bizden istediği lineer bir denklem olduğu için direkt x kareye kadar, yani ikinci mertebeye kadar olan terimleri alıyoruz. Bu da bizim durumumuz için e üzeri eksi alfa t bölü m ne olmuş olur? bir eksi alfa t sıfır bölü m e, artı alfa kare t sıfır kare bölü iki m kare olacak. Şimdi bunu şurada yerine koyacağız ve bakalım t sıfır için nasıl bir şey elde edeceğiz. Ee, daha aşağı yazamıyorum bu arada. Yukarıları biraz sileceğim. Ama e,
İstersen bir yere otur direkt.
yok ya, gerek yok.
Şimdi ben konuşum geçmiş merkez bir şey oldu.
<laughs> Estağfurullah canım. Şimdi yerine koyalım bulduğumuz ifadeyi. Bizi buradan atma, atmadan, bizi buradan atmazlarsa eksi mg bölü alfa. Zaten çok az bir kısım kaldı çözmemiz gereken. Ee, burada şöyle bir şeye evrildi bizim ifade. Eksi bir, birler birbirini götürüyor. Ee, şurada da zaten eksi mg bölü alfa t sıfır var direkt. Şunu açalım. Bu sıfıra eşit. Şimdi m bölü alfayı şunun içine atsak burada t sıfır kalacak. Değil mi? Eksi alfa t sıfır kare bölü iki m mi kalıyor?
Aynen.
Şurada da.
Evet.
Aynen. Şimdi bununla bunu çarpalım. V sıfır t sıfır sin theta e, eksi alfa t sıfır kare bölü iki m V sıfır sin theta Ee, eksi M G T sıfır bölü alfa artı M'ler birbirini götürecek. Alfa götürecek. G T sıfır kare mi? G T sıfır kare bölü iki sanırım.
Evet. iki var.
Aynen. Eksi M G bölü alfa T sıfır eşittir sıfır. Şunların birbirini götürmesi lazımdı. Nerede hata yaptık?
Sen ee, yo bir dakika. Artı yerine eksi yazdın abi.
<laughs> Nerede?
Galiba sanki öyle görüyorum.
Öf.
Bak test yok.
Bir yerde hata yaptık. Def- kutsal defterimi istiyorum. Defterimi geri ver. <laughs> Hmm. Şimdi bıdı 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 bıdı.
Aşağıdan bak.
Ya ben nasıl bir okuyucuysam şurada artı yazıyor, buraya eksi olarak geçirmişim. Evet, gerçekten inanılmaz. Şu artı olacak. Ee, bu durumda ne veriyor ifademiz?
Artı.
Neler değişiyor?
Şu son ikili değişiyor.
Şu değişiyor. Ee, bu değişmiyor mu?
O da değişiyor. O artı olacak işte.
Bu da artı oluyor. Şu mu değişmiyor?
O, onu bak. O eksi olacak, öbürü eksi. Bir de öbürü de eksi olacak sanki.
Şu mu eksi oluyor?
Aynen. Çünkü onu çarpmam ya.
Bir de şu eksi oluyor değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi şunlar gider. Ee, burada denklemde T sıfır var. T sıfır kare, T sıfır kare, T sıfır. T sıfırları da götürelim. Şunlar yalnızca T sıfır kalmış olur. İfade şuna evrilecek ve sıfır sin theta e, eksi parantez içinde alfa ve sıfır sin theta bölü iki m artı g bölü iki. Değil mi?
Aynen.
Aynen. T sıfır eşittir sıfır. Süper abi. Bunu da karşıya atalım. Şunları şeye toplarsak. Ee, aynı şeyde ne veriyor bu? Bunu m ile çarptık. Alfa ve sıfır sin theta artı mg mi oluyor?
Aynen öyle.
Aynen iki m ve sıfır ve sıfır sin theta bölü alfa ve sıfır sin theta artı mg. Değil mi? Evet.
Yok.
Sonucumuz bu. Eğer bir yerde hata yapmamışsak. Bakalım.
Yok, yapmamışız.
Yo yo, sıkıntı yok.
Şimdi sonucu elde ettik. Ee, bu ifade attıktan sonra yere düşmesi için gereken zamanı veriyor bize. Burada kontrol edebileceğimiz son bir şey var. Şimdi biz en başta ne dedik? Bu cisme bir sürtünme kuvveti etki edecek ve bu e, cismin hızıyla doğru orantılı olacak dedik ve bir katsayıdan bahsettik. F Y'nin eksi alfa V Y olduğundan bahsettik. Şimdi daha sorunun en başında eğer alfa sıfır olsa, alfayı sıfır kabul etsek şundan hiç etkilenmemesi lazım tüm işlemlerimizin ve sonucun gene bildiğimiz eğik atış formülüne dönmesi lazım. Peki gerçekten öyle oluyor mu? Burada alfa sıfır olursa şu ifade gider, M G kalır, M'ler burada gider, giderse iki ve sıfır sin theta bölü G kalır ki bu da normal sürtünmesiz bir e, eğik atış düzeneğindeki yere çarpma süresidir. Soru bu kadardı.
Vay be.